Herkese selamlar arkadaşlar. Böyle bugün size çırp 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 yaparken videomu başlattım. Çünkü hızlı bir şekilde işlerimi halletmeye çalışıyorum. Şöyle hemen göstereyim. Fırına tavuk ve patates attım. Sosladım onları güzelce. Burada çok güzel bir karnabahar haşladım. O kadar lezzetliymiş ki bakın, yılın ilk karnabaharı. Ay tırnaklarım çok kötü kırıldı arkadaşlar. Öneriniz var mı tırnakların kırılması için ne yapmam gerekiyor? Bakın. Şöyle hatta böyle de yedim ben. Mükemmel. Burada da mısır unu, 2 yumurta, 1 su bardağı süt ve biraz tuz ilave ettim. Sosumu hazırladım. Yanına sarımsaklı yoğurt yapacağım. Daha öncelerde bahsettiğim gibi eşim sadece sebzeyle doymadığı için, yani ben de aynı şekildeyim. O yüzden böyle bir de tavuk attım, yani az bir şey tavuk attım fırına. Şimdi bunları kızartacağım. Makinem bitti. Evimi toparladım. Zaten her gün vlog attığım için biliyorsunuz durumları. Buralar böyle. Kahve köşemde bir kahve içtim. İlk kahvemi içtim bugün. Daha doğrusu gece içmiştim. Sonra makinemde battaniye yıkandı. Hava çok güzel. Onu çıkaracağım. Şu nevresimleri atacağım. Onlar orada kirli bekliyorlar. Hızlıca şöyle göstereyim size. Buraya da göstermiştim dün. Çöplerimi attım geldim. Banyomu temizleyeceğim bugün. Sadece lavabosunu ovabildim. Buraları toparladım. Şöyle. Salon zaten tertemiz. Hiç oturulmuyor desem yeri var. Yani akşamları biz balkonda oturuyoruz. Daha çok. Latte neredesin? Latte. Latte şu anda kayıp. Kesin şurada geziyor. Bakayım. Bakın Latte'nin köşesine bakın. Camlarım da leş. Latte. Latte. Neredesin? Ama sinek avlıyor bakın. <laughs> Sinek bulmuş. Latteciğim. Latte. Ne yapıyorsun orada? Neyse, latte orada dursun. Sonra hemen hızlıca gideyim. Bugün işlerim var yine bayağı. Saçım da boyanacak ama bakalım. Burayı da süpürttürdüm arkadaşlar. Robot süpürge böyle birazcık halıyı yamultuyor. Sıkıntı yok. Böyle. Burada da ben çok kötüyüm. Çok berbat bir haldeyim. Önce ev, sonra kendim. Ben her zaman bu mantıktayım. Önce ev, önce yemeklerim, temizliğim, sonra kendim. Bu köşeyi de böyle yaptım arkadaşlar. Yani bir şey yapmadım da işte şöyle koydum bunları. Neyse hadi bakalım kızartmalarımızı yapalım. Yemeklerim hazır olsun, sonra artık banyomu falan yıkacağım.
Arkadaşlar karnabaharlarım oldu. Çok tazeymiş. O kadar lezzetli ve tatlı ki. Biz böyle bir de üzerine limon sıkıp da yeriz. Yani annem hep öyle yapardı. Yanına da sarımsaklı yoğurt yapmayacağım. Çünkü tavuklarım sarımsaklı, normal yoğurt koymayı düşünüyorum. Belki limon da sıkarız. Samet çok sevmiyor karnabaharı ama ben bunu bir oturuşta böyle bitirebilirim. O kadar lezzetli ve sevdiğim bir yemek ki. Karnabaharın böyle beşamel soslusunu da çok seviyorum. Konuşamadım. Bir tek karnabaharın neyini sevmiyorum biliyor musunuz? Yemeğini. O yemek anneme diyorum ki soğuk olur. Soğuk bir yemek böyle sevmiyorum yani. Hoşuma gitmiyor. Çok suyu da böyle bana hitap etmiyor. Suyu nasıl desem size böyle salçayla bağdaşmıyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum yani. Onun dışında böyle kızartmasını ve beşamel soslu karnabahara hastayım yani. Hastasıyım. Tavuklarıma da baktım şöyle az önce. Ay buhar oldu gene. Şöyle. Bunlar zaten böyle yavaş yavaş pişsinler. Çok az böyle zeytinyağıyla sosladım. Bunları da patateslerimi de bu da burada oluyor. Şimdi latteşin suluğunu yıkayayım arkadaşlar. Onun da suluğunu bayağıdır yıkamamıştım. <laughs> Benim meşhur şu kızartma yaparken halımı çok koruyorum. Bu arada halımdan çok memnunum. Perdemi de çok seviyorum. Böyle 2 gündür hep ev vlogları oldu ama zaten bu hafta full evde olduğum için size başka bir şey çekmemi öngöremezdiniz herhalde. Şimdi battaniyeyi çıkarttım. Onu kurutmaya attım. Şu nevresimleri de bir atalım. Bunlar da yıkansın. Ondan sonra latte'nin suluğunu yıkacağım. Bu arada ciklet tuş da burada. Hava alıyor. Ay bakın cikleti de temizlemem lazım. Onun da kafesi temizlensin bugün. Yavaş yavaş sırayla gidiyorum arkadaşlar yani. Şimdi yıkadık. Geldi başında bekledi. O kadar kıymetli ki malı. Hani ben bunu yıkarken çıkıyor klozetin üstüne. Latte çok mu susadın? Bak buraları hep su yapmışsın ama ya. Böyle bir huyu da var. Bunun böyle suyun aşağıdan aktığına dair kafasında öyle bir planlar var. Şimdi göreceksiniz. Bir dakika. Latte Bey, şimdi suluğunuzu tertemiz yıkadım anneciğim. Kendi tabağımdan farksız. Şöyle şuraları su yapmış arkadaşlar. Onları da sildik. Ve fişe takalım. Çok susadın mı bebeğim? Hadi bakalım. Şu an çok güzel oluyor. Şöyle şuradan. Ama latte buradan içmiyor. Pardon. Normal kediler buradan içmesi gerekirken <laughs> latte buradan içiyor. Bakın şimdi. Haydi bakalım. Cümbüş başlasın. <laughs> Almıyor mu kafa şimdi suyun nereden geldiğini?
İçiyor musun latte? Hadi iç suyunu. Hadi iç. Ben sizlere selam verdikten sonra bayağı bir iş yaptım arkadaşlar. Banyoyu temizledim. Sonra kendim duşa girdim. Yemekleri yedik. Akşam oldu derken canım benim bir tatlı çekti. Anlatamam sizlere. Şu birinin tatlılarından çekmişti böyle. Hani şu kruvasanlı böyle bol beyaz çikolatalı tatlılar var ya, onlardan canım çekti. Ama bir baktım Trendyol'daki fiyatına inanamadım yani 450 lira. Bende de evde böyle bir tane Magnolia vardı. Hazır paket, hatırlarsınız belki. Bayağı olmuştu alalı. Sütüm de vardı. Hemen gittim markete bir tane cici bebe aldım. Ülker bebe aldım yani. Çünkü bu daha ucuzdu. İndirimdeydi. 25 liraya aldım şu paketi. 3 tane muz aldım. Muzlar da 28 lira tuttu. Yani toplamda burayı böyle 40-50 liraya mal etmiş oldum. Hani taş çatlasın 100 lira öyle söyleyeyim. Hani o aldığım Magnolia'nın fiyatıyla birlikte. Hem de bakın böyle 4 tane çıktı. Böyle yaptım hemen bunları. Bebe bisküvilerini kırdım. Konuşamadım. Muz koydum aralarına. 2 katlı böyle Magnolia yaptım. Denemiş olacağız bakalım şimdi. Bir de bununla da kalmadım tabii ki. Böyle kalmayacaklar tatlılarım. Burada da bakın böyle benim Milka çikolatam vardı ya, hatırlarsınız belki. Şöyle bunu da benmari usulü eriteyim dedim. İçi çilekli bunun. Böyle lezzet katsın istedim. Bu şekilde burada da bunlar inşallah kasem çatlamaz. Bunlar da üzerine böyle dökeceğim. Tam bir çikolata bombası olacak. Yani çok bu şekerli olacak bilmiyorum. Ama canım çok tatlı çekmişti. O yüzden böyle bir tatlı yaptım böyle hemen pratik arkadaşlar. Böyle bakalım nasıl olacak göreceğiz hep birlikte. Erimeye başladı yavaş yavaş. Evet, tatlılarımı böyle hazırladım arkadaşlar. Çok güzel olmamışlar mı? Şu kupayı da bilerek yaptım böyle. Bir tek üzerlerine bir şey koyasım var, böyle süsleyesim var. Bonibon koyacaktım ama iyice aşırı tatlı yüklemesi olacağız diye koymadım. Ama güzel oldular böyle. İkinci günden selam arkadaşlar. Aa, çok şaşırtıcı bir şey değil mi? Dışarıdayız. Evet vallahi artık hem ben bunu aldım hem sizi bunu attım değil mi? Hep evde, hep evde. Artık dedim bir dışarıya hava alalım, çıkalım. İnanılmaz sıkıldım. 2 haftadır hiçbir yere gitmiyorum yani. En son ne zaman dışarı çıktım acaba? Yani bu marketleri falan söylemiyorum tabii, onlara gidiliyor ama inanılmaz sıkıldım. Hafta sonu da evdeydik. Samet de birazcık nezle gibi, hasta gibi. O yüzden onun da çıkası yok. Böyle bir yine mutsuzluk <laughs> yani böyle bir depresyonel bir şeyler yaşıyoruz son günlerde. Yani böyle özellikle bir şey yok ama çok şükür bir sıkıntı yok ama yine de böyle bir sıkkınlık durumu var diyeyim yani. Dedim ki Ayşe kızım sen bugün kendini dışarıya at. Yemeğimi yaptım, çıktım. Mavi Bahçe'ye gidiyoruz. Anneme dedim ben çıkıyorum, gelmek istiyorsan sen de gel. Direkt anneme de çağırdım. O da gelecek. Şimdi durakta buluşacağız. Yani en azından şöyle bir iki tur atarız.
Bebekte
Hava alırız. Hem de birazcık dolaşırız yani. O yüzden çıktım arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Sizlerde durumlar nasıl? Hayat genel anlamda çok sıkıcı değil mi ya? Yani genel anlamda herkeste bir mutsuzluk seziyorum ben. Bilmiyorum. Kötü yani. Umarım feraha çıkar herkes. Hepimiz güzelce feraha çıkarız. Şimdi ben durağa geldim. Burada annemi arayayım bakalım bir. Annem neredeymiş? Geliyormuş mu? O zaman görüşürüz birazdan yine. Evet arkadaşlar, anne şimdi buluştu. <laughs> Ay anne, senle de çoktandır görüşemedik kız.
Ay saçından göremedim.
<laughs> Anne var ya, gene bana siyah saç perileri geliyor.
Ay.
Ay bu Gonca'nın işleri biliyor musun? Bana, evet.
Siyah mı? Hayır.
Bana gidiyor siyah saçlı fotoğraflarımızı atıyor.
Olmaz.
Bir de Gonca benim kanıma giriyor.
Hayır hayır.
Diyor ki, ben dedim ki çık aklımdan <laughs> dedim.
İnanma. Hı.
Gonca diyor ki çıkmasın çıkmasın.
Olmaz olmaz, yapma.
<laughs> Ne diyorsunuz arkadaşlar, saçımın rengi tam oturmuşken.
Hayır.
Hayır anneme bak izin vermiyor.
Hayır hayır hayır. Siyah ne yapacağım?
<laughs> Gerçekten mi?
Aa, zor zor döndün zaten.
Evet döndüm.
Yok.
Şeyde Hatice abla da bana hiç güvenmiyor ya, böyle diyor ki sen kesin dönersin gene, biliyorlar beni yani.
Dönme.
Dönme.
Dönülmez öyle.
<laughs> Şimdi arkadaşlar annemle şeyi konuşuyorduk. Böyle her zaman dört dörtlük olunmuyor ya mesela. Bence de olunmaması gerekiyor değil mi?
Tabii canım.
Nazar değmemesi açısından. Bizim çok yakın bir akrabamız var. Her zaman şöyle diyordu. Çok doğru bir söz. İşte mesela ne diyordu? Her zaman bir yamuk bir şey olsun.
Ne diyordu?
Evinde de mesela bir kırlent yamuk olsun.
Olsun. Evet.
Ya da işte bir çatalın yamuk dursun ya diyordu değil mi?
Herhalde yani. Hepsi öyle olması gerekiyor.
İlla bir tarafından diyordu. <laughs> Doğru bence yani.
Öyle her şey dört dörtlük olmaz.
Onu konuşuyorduk annemle, dedim ki anne bu ne, bu ne dedim böyle.
Aynen.
Bak şimdi kolyelerin uyumsuzluğuna bakar mısınız?
Seviyor onlar. Uyumlu. Bak güzel işte.
Ben diyorum ki anneme şunu tek tak. <laughs> Şunu tek tak, bunu tek tak diyorum mesela.
Hayır, hepsi dursun.
Annem böyle karışık kuruşuk işte kafasına ne eserse.
<laughs> Ne seversem onu yapıyorum valla.
<laughs> Ya uğraşıyorum tabii annemle.
Kendime göre ben ayarlıyorum öyle.
Öyle mi?
Öyle. Kendi kararım, kendi şeyim.
İyi sen. Bak bak bak.
<laughs>
<laughs> Bana diyorsun saçına dönme diyorsun ya.
Onu dönme canım, o ciddi bir şey yok.
Arkadaşlara soralım bakalım, oylama yapalım. Sizce bu renkler mi yoksa koyu renklere mi döneyim? Yorumlarda buluşalım, bekliyorum sizi.
Bana sorarsan dönme.
İyi hadi gel o zaman bir AVM turu yapalım beraber.
Haydi bakalım, karar verirsin artık.
Karar veririm artık.
Hadi.
Koton'a girdik ama kotonu çekmedim arkadaşlar. Hep aynı şeyler diye. Şimdi Elsiva'ya girdik. Bak 29 Ekim geliyor ya. Çok güzel değil mi?
Evet. Güzel vallahi.
Beyazı da var mı acaba bunun? Böyle Kemal Atatürk'lü varmış.
Var mı?
Ay çok güzelmiş tişört.
He bak, ha, çok güzel. Güzel.
Böyle bir tane istiyorum ben. Ne kadarmış? 329 bence iyi.
330 lira. Evet.
Kırmızı da güzelmiş değil mi?
Hı hı. Güzel.
Karar veremedim yani.
Çok güzel.
Ama beyaz tabii daha güzel yine. Her zaman da giyilir.
Bence de beyaz daha iyi. Aynen.
Bir tane alabilirim böyle anne. Medium bedenini.
Hı,
Şu beden benim bedenim.
hı.
Siyah da olabilir. Siyah da var galiba. Ha, siyah da şey böyle.
Beyaz daha güzel.
Beyazı beğendim ben de. Daha sade ve daha güzel.
Hepsi güzel de böyle beyazı O şekilde 330.
Evet, şu çok hoşmuş. Bir de beyazın üstüne böyle kırmızı imzalı da var.
Ha, evet.
Ama ben onu beğendim. Daha iddialı duruyor.
Şu güzel. Siyah beyaz alan daha.
Şu bana olur. Aynen.
Hı hı.
Çok güzel.
330 lira iyi.
Hı hı. Aynen güzel.
Hı hı.
Alınabilir.
Hı.
Şimdi Helsiva'nın şu home bölümüne bakalım istedim anniş. Bakalım mı? Ay bir dakika, oraya gitmeden önce şurada botlar gördüm. Bir onlara bir bakayım. Gel. Ay bunlar çok güzelmiş ya. Anne baksana.
Ha.
Ev botu mu ya bu? Dışarı botu mu? Ha?
Bakayım.
Karar veremedim.
Evdir ya.
Ev mi sence?
Çünkü böyle dışarıda nasıl giyeceğim bunu?
Değil mi?
Öyledir.
Bakayım altına, dışarıda da giyilecek gibi duruyor ama.
Evet, dışarıda da giyilir demek ki.
Evet, şöyle bir tutsana gösterelim.
Baksana böyle.
Fiyatı ne kadarmış? 700 lira. İyi bence fiyatı da.
Hmm.
Çünkü bayağı kalın yani.
Valla dışarıda bu şey çok kirlenir ha.
Bence bunlar dışarı botu ama bak. Çünkü hep dışarı botlarının yanına koymuşlar onu da.
Ama bir kere giydin mi bu kapkara olur vallahi.
Evet olur. Aa bak şöyle terlik modelleri de var. Bunlar da çok modaydı geçen sene de.
Hmm.
Aa bak bu mesela daha çok giyilir dışarıda değil mi?
Hı, tabii. Bu daha çok güzel.
Çok hoşmuş ya. Aynı fiyat mı? 700 değil mi?
Ha, aynen aynen. Şey, tabii olmaz ya dışarıda.
Evet bu çok kirlenir ya. Buna güvenemem yani.
Bu daha iyi olur.
Bundan var benim zaten.
Hı hı. Bak bir de giyimi kolay.
Şu çok güzelmiş. Giyimi kolay, bir de şu deseni hoş durmuş yani değil mi?
Hı, cırt cırtlı.
Ha, bir dakika ters yaptım. Şöyle.
Ters mi? Nasıl böyle?
Şöyle çok güzelmiş anneciğim.
Ha güzel. Güzel güzel.
Çok beğendim. Bana al bunu.
Hı.
<laughs> Hemen de isteyeyim.
Sana alayım.
<laughs> Bir de böyle var.
Şeyler de böyleler de var.
Ha, aynıymış bu da.
1000, 1200.
Evet o botlar da güzel bak.
Ha, evet.
Şunlar değil mi? Bunlar ne kadar? 1200 mi? İyi bence ya fiyatları yine bota göre.
1200 lira. Evet evet.
Ama dediğin gibi şu çok hoşmuş ya. Hangisiydi benim beğendiğim? Şu.
Güzel.
Çok güzelmiş bu. Annem bir tane böyle uk denedi. Ben bunları uk diyorum ya. <laughs>
Ama arkası hiç çok rahat değil. Ter.
Ama bunlar böyle terlik şeklinde giyiyorsun bunu.
Ha.
Rahat değil mi?
Yok. Rahat da.
Aslında yakıştı anne sana.
Ya yok.
Güzel durdu ya, ayağını topladı ama beğenmedi.
Ben giymem böyle şey yok.
Bu da çok güzelmiş işte. Benim bundan var.
Evet ama onun giymesi zor.
1000 lira bu.
Hmm.
O benim annemle ikimizin beğendiğini numara bulamadım şundan.
O güzel bence.
Yok kalmamış.
Giymesi de kolay.
Evet.
Şu güzel.
Şu kazağa bayıldım arkadaşlar. Şöyle taşlı. Çok güzelmiş.
Hmm.
Yıkayınca bir şey olur mu acaba?
Olmaz bence.
Şöyle bakar mısınız? Bu evlerden falan gelmiş. Böyle 360 liraya arkadaşlar. Çok güzelmiş. Bir de şurada kalpli fincanlar gördüm ama çok pahalı ya. Değil mi anne? Bir onlara ben tekrar bir göstereyim bakayım. Bak kabak. Anne sen var ya bundan da yaparsın ha bana. Bundan da yaparsın sen.
Kabak mı?
İstesen yaparsın. <laughs> Evet.
Yapılır ne olacak?
Şuradaki kalpli fincanları gösterecektim size. Burası zaten komple kalp dünyası bakın. Şu ama 800 lira da çok pahalı geldi açıkçası bana. Bir de bu var ama bunu çok beğenmedim. Bu 700 liraydı. Zaten bunu almaktansa şunu alırım. Bir de şu inciliği de çok beğendim. Bu da ne kadardı? 500 lira. Heh, şöyle hemen fiyatını göstereyim. Şöyle koyalım. Bir de böyle fiyonklular var. Bir de şu fincan çok moda arkadaşlar. Çok güzel değil mi ya? Ama ben böyle kalın fincan sevmiyorum işte. Bir de şunun fiyatına bir bakalım. Ne kadarmış? Şöyle alalım. Bu da 800 lira. Çok pahalı bence. Bunlar var. Köpekli. Bu köpekli seriyi de yeni yapmışlar. Şöyle bir şey varmış ama içinde yok. Şu tarafa bakalım. Ha, o az önceki şey bu ışık arkadaşlar galiba bu led ışıklı bir şey sanıyorum. Neyse hiç şu an açamayacağım. Bunlar çıkmış böyle. İşte yine kalın fincan. Ben kalın fincan sevmiyorum yani. Hep söylüyorum size. Bunları görmüştüm. Bunlar da güzel. Annem buradan gitti. Ben dedi bakmayacağım. Good morning. Bu da güzel. Pek annem fincan şeylerini sevmez böyle bakmayı. Ben bayılırım ama bilirsiniz. Şu da her zamanki model. Bu da çikolata koymak için çok hoşmuş ya. Bir de şurada bir tane bir fincan gördüm. Farklı bir fincan. Bu ne kadarmış? Ay fiyatını göremiyorum. 359 lira. Bu da bizim fincanlardan. Bir tanesini kırmıştım. Hatırlıyor musunuz? English Home'dayız şimdi. İki kişilik fincan takımları 250 liraymış. Ya ben bir türlü fincan takımı beğenemiyorum yine ya. Yeni fincan alasım var anne. Ama beğenemiyorum yine. Model beğenemiyorum. Bunlar da 250.
4 parça 2 kişilik fincan takımı nasılmış? Baksana fiyata.
İşte fiyat öyle de.
Güzel değil mi?
Beğenemiyorum.
4 parça 2 kişilik 250 lira.
Desem beğenemiyorum. Evet.
Aslında şu güzel ya.
Ya ben beğenmedim ya.
Ya sanki böyle dönüyor dönüyor gibi güzel.
Sevemedim. Burada hiçbir tane bile beğenemedim. Bunlar da var bak böyle.
Onları beğenmedim de şunu biraz beğendim.
Hı hı. Ben onu da beğenmedim. Ne yazık ki.
Ya başka da desen yok değil mi?
Yok aynen. Bak bu da çok küçükmüş. Bir tane böyle benim, ay bir de çok ağır. Şekerliğe ihtiyacım var.
O azıcık alır olmaz.
Belki başka model bulurum dedim. Yemek takımları beğendik orada annemle birlikte. Şunlar çok güzel bak anne, magnolia yapmak için.
Hmm.
İçine değil mi? Ama çok ağır ya.
Evet.
Neden böyle ağır bunlar?
Bayağı ağır yani.
Aa, sana geleceğim ondan.
Hı hı. Bakalım şöyle şekerlik tarzı şeyler var. Ha, burada da varmış fincanlar. Ama 600 şu.
İki kişilik mi 600?
Çok da güzel değil, evet.
Pahalı o da.
Değil mi? Çok güzel değil yani.
Hı.
Şu var. Şuna bir bakalım. Bir de şunlar var.
Yeşilliler var.
Onlar da pahalı ama. Şey değil bunlar, 250 değil. 400 şu.
Ha evet.
Değişiyor fiyatları işte.
Tabii.
Çok çok enteresan ya. Su diye bir şey varmış. Covid'in bir türüymüş.
Kahvemi yaptım geldim arkadaşlar. O kadar canım böyle kahve çekmişti ki. Şimdi bir de size aldıklarımı göstereceğim. Çok bir şey almadım zaten. Sadece Rossmann'dan bir şeyler aldım. Şimdi onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle birazcık da kahvem soğusun. Bu arada arkadaşlar hiçbir şeyde sorun yaşamıyorum dişimle ilgili. Ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Benim biliyorsunuz ki bu taraftaki 20'lik dişim de çekilmesi gerekiyor ve kanal tedavi gören dişim de hemen bu üst sıradaki dişlerden biri. Ve kahve içerken şöyle bir yine beynime vuran bir zanklama hissettim. 2-3 sefer bu oldu. Böyle tam da sıcak, ben kahveyi böyle alev alev tüketen biriyim. Hani hiç böyle soğutamam. Sonra Hande'ye sorduğumda doktor da ne var anneciğim? Latte geldi. Hande'ye sordum. Dedim ki doktora, hocaya sorar mısın dedim. O da dedi ki yenge 20'lik dişindendir. Hoca da aynısını söylemiş. Yani doktorumuz da aynısını söylemiş. Umarım 20'lik dişim yapıyordur bu sıkıntıyı. Yani bir de çorba içerken oldu geçen gün. Ve özellikle de kahvede oluyor arkadaşlar. O yüzden kahveyi böyle birazcık artık soğutarak içmeye çalışıyorum. Birazcık korku basmaya başladı beni. Eğer kanal tedavimde yani varsa bu sancı beni çok üzer. İnşallah öyle bir şey yoktur. Ben de böyle dediğim gibi kahveyi böyle hemen yapar yapmaz içen birisiyim. Ama artık birazcık soğutarak içmeye çalışıyorum yani. Her neyse bu konu böyle. Sizler de sormak istedim yani var mı aranızda böyle yaşayan? Kanaldan sonra böyle bir sorun yaşanır mı, olur mu? Doktoruma göre yokmuş ama yine de size de bir fikrinizi sormak istedim. Latte masanın üstüne çıktı, kahvemi oraya aldım. Şundan aldım arkadaşlar. Şu Domol'un ünlü çamaşır parfümlerinden. Koklu anneciğim. <laughs> Bunların biliyorsunuz böyle boncuk boncuk olanları var normalde. Onları ben çok merak ediyordum. Onlar çok pahalı, hiç alamamıştım. Böyle sıvısı çıkmış. Bir iki sıkım sıkabiliyormuşsunuz. Yani hem çamaşır makinesinde hem kurutma makinesinde etkiliymiş. Dedim bir deneyeyim. O kadar güzel kokuyor ki dışına bile vuruyor kokusu. Mükemmel. Bunları almış oldum. Sonra bir de şöyle şu giriş için bir koku istiyordum. O yüzden bunu buldum. Bu da yine uygun fiyatlıydı. 54 liraya aldım bunu. Bakın şöyle. Bu da çok güzel kokuyor yine. Bu da böyle dik şekilde koyuluyormuş arkadaşlar girişe ya da işte istediğiniz bir yere. Mükemmel kokuyor. Büyük ihtimalle bunların kokuları aynı galiba. Evet. Gluten Bloom. Bilmiyorum artık farklı mı ama ikisi çiçek kokusu.
Bir de son olarak da şöyle bir mum aldım. Şimdi balkonda bunu yakacağım böyle kahve içerken. Bu da lilyum ve jasmin. Çok güzel kokuyor bu da. Bir tane kalmıştı. Bir de bunu aldım. Başka da bir şey almadım zaten. Öyle yani. Annem de pek bir şey almadı zaten. Bir tane hamburger yedik ve geldik eve. Güzel oldu ama değişiklik oldu. Domol alışverişim de 242 lira tutmuş arkadaşlar. Alışverişim de böyleydi. Bugün vlog geç geldi ama yine de yetiştirmeye çalışacağım sizlere. Hemen editin başına oturuyorum. Videoyu editliyorum. Videomu sevdiyseniz, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Şöyle latte ile veda edelim size. Latte'cim veda edelim mi anneciğim? Görüşmek üzere. Bay bay.